Halimizi görüyorsun, iş yapamıyorum.
Daha önce nasıldı abi? İyi miydi?
Ne?
Daha önce nasıldı?
Valla daha önce iyiydi, fena sayılmazdı.
Şimdi zayıfladı mı?
Ya valla zayıf, hayat pahalı çok.
Peki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Tayyip Erdoğan olması lazım.
Olmasın mı?
Olması lazım.
Olması lazım. O Cumhur İttifakı'nın adayı.
He?
O Cumhur İttifakı'nın adayı.
Evet.
Millet İttifakı'nın kim olmalı?
Yok, olmasın, istemiyorum.
AK Parti'ye mi vereceksin oyunu?
AK Parti'ye vereceğim.
Memnun musun gidişattan?
Ben kendisi şahsiyetinden memnunum.
Tayyip Erdoğan'a veriyor.
Liderdir yani.
Eyvallah.
Başka lider yok. Tanımam.
Tayyip'ten başka lider tanımam.
Yok, Türkiye'de yok başka.
Eyvallah. Çok
Erken seçimi Mehmet Bahçeli iyi yaptı. Önden yaptı. Arkadan yapsaydı, yok yok arkadan yapsaydı millet dağılırdı. Şimdi ön seçim yaptığında Mehmet Bahçeli, Cumhurbaşkanımız da kabul etti. Bu ön seçimi kuvvetimizle, oyumuzla yükseltmesine karar vereceğiz. <laughs> Şöyle şöyle diyeyim bari ikisi.
Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olsa destekler miydiniz?
Yok.
Neden acaba?
Desteklemiyorum.
Peki sizce Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Millet İttifakı, Devlet Bahçeli.
Demokrasiyi de sorguluyorum. Niye? Ben vergi veriyorum. Niye vergisini vermeyen, çok özür dilerim herkes üstüme gelecek. Ama bu sadece kalıp olarak söylüyorum. Dağdaki çobanla benim oyum eşit mesela. Niye? Ben tabii ki benden 10 kat daha çok araştıran insanlar var. Ben belki sadece günlük gazetelerden, biraz da internetten takip ediyorum.
Bir profesörle de senin oyun eşit. Bir cumhurbaşkanıyla da senin oyun eşit.
Ama vergi veriyorum ben. Vergisini hiç vermeyen, hiç vergisini vermeyen biriyle niye benim oyum eşit? O benim kadar duyarlı, benim kadar sorumluluk sahibi bir şekilde yaklaşıyor mu acaba?
O zaman en çok vergiyi veren oyu 60 tane oy versin. Öyle şey olur mu ya?
Olur mu? O zaman
Ama şu an zaten şu an sizin şikayet ettiğiniz şey ayak takımının iktidara getirdiği partiden şikayet etmiyor muyuz biz yani?
Hayır, hiç öyle bir şey söylemedik biz.
Söylemedik haftalardır burada böyle bir şey.
Ayak takımı diye bir şey kimse kullanmadı.
O zaman Türkiye'nin en zenginleri iktidarı belirlerler.
Zenginlikle ilgisi yok. Verginin azı çoğu olmaz ki.
En fazla vergi onlar veriyor.
Ben fazla demedim.
Ama çoğu vergi şimdi şeyden bahsediyor tabii.
Vergi veriyorum dedim. Nereye gittiğini, nasıl kullanıldığını ben öğrenme ihtiyacı duyuyorum yani.
Tamam, ben seni anlıyorum yavrum, anlıyorum. Bu Amerikan demokrasisinde var ya, ben vergimi veriyorum dolayısıyla benim hakkımdır bunlardan hesap sormak diye. Odur yani, o zaman vergisini veren kişi şeyden.
Ama dağdaki çobanın geliri yok ki ne vergi ödeyecek?
Ya adama iş versinler, o da vergisini
Açlıktan ölüyor adam.
Ha evladım, yani burada anlatılmak istenen şey o
versin yani. İş olmadan vergi nasıl verecek?
Ben buna inanıyorum demedim.
demek istiyor.
Sorguluyorum sadece.
Ha.
O aşamaya getirildim daha doğrusu.
Evet, yani 18 yaşında oy veren kişi de belki vergi vermiyor ama
Yani.
Evet, sürekli çünkü bir ekonomi şeyidir kafamıza kakılıyor değil mi?
babası veriyordu.
Böyle dağından konuşmayın, ekonomi bozulmasın,
Ama yani Türkiye'de öyle bir durum var ki
Benim hiç umurumda değil.
fazla demokrasi.
Evet.
Hiç umurumda değil.
vergi vermeyen verenden çok zaten. Yani vermeyen bir sürü kayıt dışı bir ekonomi var Türkiye'de, çok şey azgın bir şekilde koşturur, işsizlik var.
Bu kadar işsizlik varken neyin vergisini verecek?
Onun için yani vatandaşlık Amerika'da daha çok vergi veren kişi olarak tanımlandığı için sen onu ortaya koydun.
Hı.
Anlıyorum ben bunu. Ama yani Türkiye'de
Hayır, ben bunları her gece sorguluyorum yani.
Yani pardon,
Başka bir konuya geçelim bence.
gecekondu diken sonradan belediyelerin böyle şey diploma dağıtır gibi tapularını dağıttı gecekondu dikenle. Kaçak elektrik kullananla ki bu yüz binleri buluyor Türkiye'de.
Tabii.
Vergi kaçıranla niçin benim oyum eşit acaba? Niye yani?
Oyun eşitliğini bırak, benim suyumu kesip onlara veriyorlar. Ben su parası veriyorum, onlar kaçak su kullandıkları halde.
Evet, affediliyorlar.
Belediyelerin popülizm üzerine kurulmuş.
Yani sen elektrik parasını düşünmüyorsun Aysun.
Nereden biliyorsun?
Şimdi bir dakika. Yani
Ama o elektrik parasını ödeyemiyor.
Hayır düşünüyorum. O ödemiyor öyle gecekonduları dikiyor ondan sonra.
şimdi o
Hayır alakası yok.
Şimdi burada tabii Türkiye'de her zaman demokrasiyle popülizm birbirine karıştırılmıştır ve bütün